Selam piyasaya yön veren reisler, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah değerli reis kardeşler. Sizin karşınıza yeşil dolarlarımı yakarak geldim, yeşil yeşil. Size burada subliminal bir mesaj veriyorum. Video boyunca çakralarınızı açın. Çakralarınızın arasından bu mesajları göndereceğim değerli reis kardeşler. Tabii ki de bu videomuzun konusu çakralar ve yeşil dolarlar değil. Hatta yanan dolarlar değil. Bu videomuzun konusu safemoon Coin. safemoon Coin hakkında daha öncelerinde bir video çekmiştim. Bu videonun içerisinde çok fazla detay inmediğimi fark ettim ve aramızda yeni katılan bazı arkadaşlar oldu. Arkadaşları da bilgilendirmek amacıyla böyle bir video çekme gereksinimi duydum. safemoon Coin ilk çıktığı zamanlarda ciddi bir popülerliğin içerisine girmişti. CoinMarketCap'te izlenme listesine en fazla alınan coinlerin arasında safemoon Coin vardı ve Bitcoin'in de üzerine çıkmıştı bu. Ama bu popülerlikten çok fazla yararlanamadı safemoon Coin. Hani bu popülerliği de arkasına alıp bir şekilde büyük kurumsal yatırımcıyı balineye içerisine alıp elinden tutmasını beklerlerken tam olarak olaylar tam tersi dönmeye başladı. Ay'a gitmek yerine roket yerini şaşırdı, magmaya doğru hareket etmeye başladı. Bunun başlıca sebeplerinden bir tanesi şu oldu değerli reis kardeşler. Twitter'da böyle dolandırıcı kripto paraların takibini yapıp büyük balina hareketlerinin takibini yapan birkaç tane hesap var. Ve bu hesapların radarına da safemoon Coin girdi. Ve safemoon Coin radarına girmesinin hemen arkasından da ne oldu biliyor musunuz? SafeMoon'da böyle ters giden bir şeylerin olduğu fark edildi. safemoon Coin ne zaman bir pump'ın içerisine girse büyük bir balinanın, bu bahsetmiş olduğum balina, hani Binance Smart Chain üzerinden cüzdanları takip ettiğimiz yer var ya, orada ilk beşe giren bir tane cüzdanın bu safemoon Coin'in pumplarında yavaş yavaş boşalttığı fark edildi. Ve bunu da takipçileriyle paylaşıldı tabii ki. E, bu takipçilere paylaşmasının hemen arkasından da insanlar safemoon Coin'e artık dolandırıcı, insanları dolandırmak için çıkardığına dair bir sürü kötü haberler de çıkmaya başladı. Tabii bu kötü haberlerin çıkmasına bağlı olarak böyle Coinbase Pro veya Binance gibi büyük hacimli borsalarda, güvenilirliği ispatlamış büyük borsalarda safemoon listelenseydi tabii ki o kötü haberleri bir şekilde bastırabilirdi. Ama burada da listelenme gelmeyince artık bütün oklar safemoon için dolandırıcı gözüyle bakmaya başladı. Şimdi bana şurada şunu diyebilirsiniz değerli reis kardeşler. Ya Gate nokta i o borsasında listelendi. Gate nokta i o borsası güvenli bir borsa değil mi? Evet, tabii ki de Gate nokta i o borsası güvenli borsa ama Gate nokta i o borsasının içerisine girdiğinizde hayvanat bahçesi gibi bir borsa olduğu dikkatinizi çekmiştir. Çünkü içeride atı var, eşeği var, işte ondan sonra kedisi var, köpeği var, faresi var. Bir türü meme coin içinde bulunduran bir borsadan bahsediyoruz. Ve bu tip borsaların da bu tip meme coinleri çoğunlukla içeriye almasındaki başlı sebeplerden bir tanesi de dışarıdaki hacmi içeriye çekmesi için. Biz bu tip coinleri genellikle merkeziyetsiz borsalardan alırız, soğuk cüzdanlarda tutarız. Çünkü hiçbir yerde daha tam olarak listelenmedi bu. E, bu tip borsalarda bu durumu farkında. Hani bu tip borsalardan kastım da şu, genellikle meme coinleri içinde bulunduran borsalardan bahsediyorum. Onlar da şöyle bir yol izlerler. Ben bu coin'i kendimde listelettiririm, borsalattırırım. E, ne olacak? Soğuk cüzdanlardaki para akışı da benim borsama girmiş olacak. E, bu da ister istemez onların işine yarayacak. Ondan dolayı bu tip küçük borsalar genellikle bu tip meme coinleri mümkün oldukça fazla sayıda almaya çalışır ki dışarıdan para akışı içeriye girsin. Şimdi bu tip borsalarda bu tip coinlerin listelendiğini düşündüğünüzde çok fazla bir etkisinin olmadığını anlamışsınızdır. Çünkü içeride çok fazla sayıda meme coin var ve bu meme coinlerdeki hacimler de çok küçük küçük meblağlar olduğundan dolayı artık içeriye çok fazla para dağılamıyor. Hani dağılsa bile artık daha kaç tane coin'e dağılabilir? Mesela Binance gibi bir borsa bu tip coinlere listelendiğinde, örnek verelim Shiba Coin gibi, bu coinlerde ciddi rakamlar olur ve bu coinlere doğru bir güvenilirlik kazanılır.
Çünkü şöyle dersiniz direkt kafanızda. Ha evet arkadaş bak, Binance borsası böyle kolay kolay meme coin'leri almıyor. Eğer bu coin'i aldıysa demek ki bu adamların gelecek planları var ve bu coin'de bir gelecek gördüler ki bunlar kendilerinde listelettiler. Yani bu coin'e karşı insanların güveni artar. Ama bu borsada listelenmediğinde kafalarda otomatik olarak şu soru dönmeye başlıyor. Aga demek ki bu coin'de başka bir şey var ki ondan dolayı listelemedi bu borsa. SafeMoon Coin'in geleceği hakkında aslında çok fazla anlatılacak bir şey yok değerli reis kardeşler. Herhangi büyük bir balina, herhangi büyük bir yatırımcı, herhangi bir kurumsal yatırımcı SafeMoon Coin'e odaklanmadığında, SafeMoon Coin'i radar içine almadığı süre zarfı boyunca SafeMoon Coin'den çok fazla bir ümit beklemeyin. Hatta bunu sadece SafeMoon Coin olarak düşünmeyin değerli reis kardeşler. Bunu genel olarak meme coin'lerin hepsinde düşünebilirsiniz. En önemli olaylardan bir tanesi büyük, güvenilir bir kurumsal yatırımcının radarın içine girmeniz ve hacim olarak ve güvenilirlik olarak büyük bir borsada listelenmenizdir. Eğer bu kriterleri karşılıyorsanız emin olun ki o coin'in geleceği çok ciddi anlamda parlaktır.